Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte nefis bir su böreği hazırladık ama gördüğünüz gibi klasik su böreğinden biraz farklı bir tarif oldu. Hemen yapım aşamalarına geçeceğim. 4 büyük boy yumurtam var. 1 yemek kaşığı da tuz var. Tuzumu ekliyorum. Ardından azar azar su ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamur kabımın içerisinde yaklaşık 5,5 su bardağı kadar da un var. 2 su bardağı da ılık su. Yavaş yavaş ekleyelim. Hamurumuz kulak memesi kıvamında yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Toplamda 2 su bardağı suyu kullandık biz ve 5,5 6 su bardağına yakında un vardı. Gördüğünüz gibi hamurumuzu toparladık. Elimize yapışmayacak. Yumuşak bir hamur olacak. Sert olursa açmakta zorlanırız. İçerisine maya, kabartma tozu hiçbir şey kullanmıyoruz. Şöyle bir 5-6 dakika hamurun özlü bir hamur olanı da yoğurduktan sonra biraz unlayacağız. Ve 5 dakika şöyle bir ortalığı toparlayana kadar hamurun dinlenmesini sağlayalım. Daha sonra hemen açma işlemine geçeceğiz. Çok fazla yumurta kullanmadan ve hamurları soğuk su, sıcak su yapmadan hazırlayabileceğiniz çok pratik bir su böreği tarifi olacak. Annem hemen hamurları beze haline getirmeye başladı. Mandalina büyüklüğünde toplamda 12 tane beze hazırlayacağız. Bu yapmış olduğumuz hamurla. Yaklaşık olarak 35 santim çapında da bir tepsi kullanıyoruz. Annem bezeleri yaparken ben de içerisine kullanacağımız yağı eritiyorum. Burada 150 gram tereyağı veya margarin hangisini kullanıyorsanız onu erittikten sonra ocağın altını kapatalım ve bir su bardağından şöyle bir parmak eksik olacak şekilde de sıvı yağ ekliyorum. Böylece tereyağı da soğumuş olacak içerisine sıvı yağ ekledikten sonra. Alt üst unladığımız hamuru soframızın üzerinde büyüteceğiz. Tepsiden bir tık daha büyük olacak şekilde hamurumuzu büyütelim. Zaten gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde açılacak. Daha kolay döşeyebilmek amacıyla biz şöyle 3-4 tane hamuru kenara hazırladık. Sofra bezinin üzerine koyduk. Daha sonra hemen birden döşemek adına daha kolay oluyor. Tabii iki kişiyseniz hemen bir taraftan döşeyip bir taraftan açabilirsiniz. Ben sizlere göstermek için biraz hamuru beklettim. Hamurun üzeri kurumasın diye de sofra bezinin diğer tarafını üzerine mutlaka kapatın. Bu arada sofra bezindeki kıl tüyü yapışmıyor diyenler oluyor. Mutlaka bezin temiz olmasına dikkat edin.
Diğer hamurları da açacağım. Unlayabilirsiniz hamurunuzu büyütene kadar. Büyüttükten sonra çok fazla un kullanmayın. Tabii yapışacak olursa yine tekrardan altına un koymanızda hiçbir sakınca yok. Son hamurumuzu da açtık. Onu da kenara alacağım. Ve size hamurların kalınlığını da göstermek istiyorum. Yapacak olanlar için tüm detayları paylaşmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Şöyle hamuru örteceğim ve diğer hamurları da sizlere göstereyim. Çok fazla kalın olmasın hamurlarınız. Bu defa böreğin içerisinde çiğ kalır. Şöyle göstereyim. Tüm hamurları açtık. Tepsinin alt kısmına eritmiş olduğumuz yağdan şöyle biraz gezdirelim. Fırçayla ya da şöyle elinizle hemen her yerini gelecek şekilde yağlayın. Ardından açmış olduğumuz hamuru tepsinin içerisine gördüğünüz gibi böyle büzdürerek alalım. Kenarları kalın olmasın. Ortaya doğru bu hamuru toplattıralım. Ve dediğim gibi mutlaka biraz tepsiden büyük bir şekilde yapın hamurunuzu. Hazırlamış olduğumuz, eritmiş olduğumuz yağdan 3 kaşık kadar, yemek kaşığı kadar her yerine gelecek şekilde gezdirdikten sonra içerisine peynir ekliyoruz. Biz yine ev yapımı lor peyniri kullandık. Siz yaparsanız kahvaltılık peynirlerden de kullanmanızı tavsiye ederim. Taze peynir olabilir. Ama içerisinde eriyen peynir olmasın. O zaman bilmiyorum, içerisindeki peynirlerin ben gözükmesini seviyorum. Ama isterseniz kaşar peyniri ve taze peyniri karışık olarak yapabilirsiniz. Damak zevkine bağlı olarak. Şöyle 3 katını ben hemen sizlere döşedikten sonra son halinde göstereceğim. Tepsi çok büyük olursa böreğiniz de ince olur. Ben belirttiğim gibi 35 santim genişliğinde bir tepsi kullandım. Çok fazla ara katlara peynir koymazsanız, çünkü zaten her katına peynir koyduğumuz için şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar peynir gezdirdikten sonra diğer kata geçebilirsiniz. Artık bütün katları hazırladım ve kalan yağı da her yerine gelecek şekilde gezdiriyorum. Fırçayla bu defa tüm yağı yufkanın üzerine gezdirelim, yağlayalım. Kuru yer kalmasın çünkü kızarması için her yerinin yağlı olmasına özen gösterelim. 180 derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırında böreğimizi pişiriyoruz. Börek pişerken kabarıyor. Bıçakla ortasını delin ki güzel bir şekilde pişsin.
Alt üst ayarda böreğimiz piştikten sonra fırından alıyoruz. Hemen diğer tarafını çeviriyoruz. Bu işlemi çok çabuk yapmakta fayda var. Çünkü üzerine su gezdireceğiz. Böreğin üzerine suyu gezdirdikten sonra cızıldaması gerekiyor ve suyu hemen çekmesi gerekiyor. Burada da 4,5 su bardağı ılık su, hani çeşmeden kullandığınız suyu direkt böreğin üzerine gezdirelim. Ve tekrar fırına atıyorum ve fırının gördüğünüz gibi en alt bölmesine koyuyorum ki güzel bir şekilde suyu çeksin diye bir 15 dakika fırında bekletiyorum. Tekrar kızartıyorum. Daha sonra dinlendikten sonra dilimleyip dilediğiniz porsiyonlarda servis edebilirsiniz. Şöyle dilimleyeceğim. Bu arada bu üst kısmını alt kısmına gelecek şekilde servis ederseniz yemesi açısından daha kolaylık olacaktır. Şöyle sizlere de göstereyim. Saatlerce uğraşmadan çok pratik bir şekilde su böreği hazırlayabilirsiniz ve inanın hazır aldığınız su böreklerinden, yapılan orijinal su böreğinden kat ve kat daha güzel, daha kolay bir tarif ve çok hafif. İçerisinde kullandığımız yağa rağmen ağzınıza yağ tadı gelmiyor. Kesinlikle suyu sonradan ilave etmemize bağlıyorum ben bunu. Benim ve herkesin çok severek yediği bir börek tarifi. Bugün annemle birlikte hazırladık. Ne zamandır aklımda olan bir tarif. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım deneyecek olanlar da beğenirler. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum kısmında benimle görüşlerinizi, video hakkındaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Deneyenler de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayanlar varsa videodan hemen sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi kaçırmamak için de zili açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.